Kibarin Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Bugün sizlerle mutfağınızı mis gibi kokutacak çok lezzetli ve kolay bir kurabiye tarifi paylaşacağım. Bunun için gereken malzemeler: 200 gram oda sıcaklığında bekletilmiş tereyağı veyahut da margarin, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı iri çekilmiş fındık içi, yarım çay bardağı sıvı yağ, şöyle yaklaşık 1 çay kaşığı kadar tarçın, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilin ve 3,5-4 su bardağı kadar da unum var. Unumu alabildiği kadar ekleyeceğim kontrollü bir şekilde. O yüzden net bir ölçü vermiyorum. Videoda size ne kadar kullandığımı da belirteceğim. Dilerseniz buyurun kurabiyemizin yapılışına geçelim. Karıştırma kabımın içine bütün malzemeleri ekleyip iyicene yoğuracağım. Sıvı yağ, pudra şekeri, tarçın. Bu arada fındık haricinde bütün malzemeleri demeyi unuttum. Vanilin ve kabartma tozunu ekliyorum. Ve azar azar un ekleyip yoğurmaya devam ediyorum. Hamurum kıvam almaya başladı. Ve gördüğünüz gibi artık ele yapışmıyor. Şöyle kıvamını da göstereyim size. Çok yumuşak bir hamur oldu. Çok da fazla un eklemenize gerek yok. Ben 3 su bardağı kadar un kullandım. Siz yine de kontrollü bir şekilde eklemeye dikkat edin. Ve şimdi ortasını açıp içine fındık parçalarını ekleyeceğim. Ve bu şekilde biraz daha yoğurup şekil vermeye geçeceğim. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp yuvarladıktan sonra yağlamış olduğum fırın tepsisinin üzerine diziyorum.
Ve kurabiyelerim bitti. Kurabiyelerimi 170 dereceli fırında yaklaşık 17 dakika kadar pişireceğim. Kurabiyenin lezzetine lezzet katmak için üzerine tarçın ve pudra şekerinden oluşan bir karışım süreceğim. Bunun için 4 yemek kaşığı kadar silme pudra şekerine 1 yemek kaşığı kadar da tarçın ekleyip karıştırıyorum. Kurabiyeleri bu karışıma bulayacağım ve çok daha lezzetli olacaklar. Yeterlidir. Kurabiyelerim pişti ve şimdi onları önceden hazırlamış olduğum karışıma bulayacağım. Şöyle. Bu arada kurabiyelerim tam olarak soğuk değiller. Yani biraz sıcaklıkları var. Bunun nedeni de ben kurabiyeleri biraz sıcak bıraktım ki pudra şekeri ve tarçının kokusunu, tadını biraz böyle sıcakken içine çeksin diye. O koku içine sinince ben daha çok seviyorum. Hani siz de buna dikkat ederseniz çok daha lezzetli kurabiyeler elde edersiniz. Bakın bu şekilde. Soğuk olunca da oluyor ama hani sıcakken, hafif bir sıcaklığı varken daha güzel oluyor, daha lezzetli oluyor. Kurabiyelerimiz bitti. Ben size bir tanesini şöyle göstereyim. Hatta iç kısmını da göstereyim. Ve bu da iç kısmı. Gerçekten çok lezzetli bir kurabiye olmuş. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diliyorum. Ve eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.